Abicim round
Kıvanç yapış buraya, yapış buraya, kontağını pikleyeceğim.
Dam yüksekli.
Yapış.
O kim oğlum, o nasıl nick ya?
Kestirmeden.
Vuracaktım da baktım ona.
Kaç?
Biri dönüyor, biri önünüzde.
Bir düşman.
Nice.
Bu A'daydı. Yeni dönüyor. Bu daha yeni dönüyor base'den.
B'de düştü.
Ya da mid'den gelecek.
Oynayacak üstüne babişko, sağlam oynayacak. Nice oğlum be.
İkisini de çok güzel yakaladı.
R'de reis ikisini de hoplarken vurdu var ya, helal olsun bu.
Ama çok güzel yakaladı.
Hadi hadi.
B var, B, B, B.
Sen kal. Chamber, Clove. İkiniz de kalın.
Arkadaşlar biliyorsunuz TikTok'ta biz R'de reis'e şey yediriyorduk. Her ayıcıkta çikolata yediriyorduk ama burada şeyimiz var. 100 kicks, R'de 100 kill de işte 250 kicks çikolata yer ama aklınızda bulunsun, ona atmayın. Kicks atmayın. Niye atmayın? Çünkü RYD'nin vücutta şeker fazla çıktı. O yüzden biraz şekerlere ara verdik.
A'da A'da. Sizi bekleyeceğim, oynamayacağım.
Hadi hadi hadi.
Sizi bekliyorum, oynamayacağım.
Yaramaz platform maç sonu vaktimiz kalırsa yapabiliriz abicim.
Ekstraya çıkacak kesin ya.
Rüzgar Kıvanç'a selam söyle takımdaki. Asil diye birisi Kıvanç'a selam söylüyor RYD yayında.
Ne?
Kıvanç'a selam söylüyor Asil diye birisi.
Aleykümselam.
B'ye de bu
Ben kaçar.
Aleykümselam. Sen duyarsın abicim, ben duymuyorum.
Mermi nereye gitti?
Silah almaz inşallah. Enti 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 enti.
Ulan canı yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bırakma be.
Çözerdim lan.
Abi oğlum bu adam ölümsüz mü?
Eğlenme sırası bende.
Bırak bırak arkanda. Nice.
Bu adam ölümsüz mü lan? O kadar taradınız hepiniz.
İyisin Kıvanç.
Abicim orada bırakmasan var ya, Kibreis Kıvanç mı? Abim şimdi nereden göstereyim? R'de şu anda şey yapıyor da oyuna girmeye çalışıyor çocuk. Yaramaz platform. Yayın sonrası abicim 5 vs 5 chatle attığım zaman tabii ki gelme şansı var. Niye olmasın?
Bay bay. Ultim hazır.
Güzel yakaladım bak işte. Devam. Tamam senin Clove orada. Clove benle oyna, orası sende de. Clove'a söyle, orası sende, benle oyna de.
Heaven'da var, Heaven'da var. Ayak sesi verdi bana. Abi bekleyecek. Heaven.
Bravo, bravo Notlax, devam.
Hadi hadi hadi.
Ulti bastı, hızlı oynayacağım. Ah,
Uy, aç ultiyi, aç ultiyi, aç ultiyi.
Hadi bakalım.
Ah be.
Biri under'da, biri backside'de. Gekko backside.
Gekko low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha!
Bir düşman kaldı.
Enti, enti tamam aldık. Hadi oğlum.
Nice.
Bravo be. Nice, nice aldık.
O Gekko'nun attığı yalan vuruş neydi ya?
Evet babacığım yapma lan. R'den o iki vuruşunu at.
Sis atıyor.
Mert niye silinmiş abicim? Nerede bakıyorum. Ne demişsin? Gekko çok pis yalan attı. Pis cümlesi geçmiş ya abicim, ondan dolayı bot engelliyor kötü cümleleri.
Oğlum geçmiş o ya.
Ölmüyor oğlum adamlar. R'de. Vur headshot'ı geç babişkom ya. Alırsın. Karşı dur. Alırsın.
Kendi base tarafı yok.
R'de al silah kaysayda, al silah kaysayda. Dal, dal. Zaman geçiyor.
Gittim mi sandınız?
Ah!
Ya bak çok yalan vuruyor ama söveceğim ha.
Evet ya. Sakin. Sakin, şu cümleleri bırakalım.
Bu ne be?
Evet yalan vurdu ama sakin. Bu cümleleri istemiyorum bak. Anan ne oldu lan? Heh.
At.
Gizlice bakmak.
Uğur hoş geldin kardeşim, eyvallah.
Biriniz midi alsın gelsin, ben A'ya dönüyorum.
Abicim iki maç atacağız. İki maçtan sonra bakacağız duruma göre. Büyük ihtimal atarız bugün diye düşünüyorum. İlkay'ım teşekkür ederim abicim geldiğin için. Eyvallah sağ olsun. Dün ben senin yayın vardı geldim. Ah be.
Sarstı sarstı.
Sars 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 aynen. Dün senin yayına geldim abicim ben. Şeye hiç bakmıyorsun. Kike hiç bakmıyorsun, haberin olsun. Yazdım ettim. Muhtemelen YouTube tarafına bakıyorsun sürekli.
Hazırlık Bir düşman.
Öyle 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 vallahi İstanbul trafiği.
Yerleştirildi.
Nereye lan?
Bravo.
Helal sana.
Güzel güzel 5-3 hadi. Çocukları şey yapıyoruz abicim, sen bizim Berhans'ın zaten de. Hadi bakalım R'de Reis şov başlasın. Güzel lan sahada.
Yerleştirildi.
Ultim var, ultim var. Bekle.
Sağdan çıkıp vurabilir babacım, dikkat et. Ah be enti.
Yediklerine basmasa.
Evet evet gitti.
Tutamadım.
Takım arkadaşın sahada niye dağıldı?
Dikkat.
Nice oğlum. Nice oğlum, bela gelsin.
Bir düşman kaldı.
Bela gelsin, sal sal. Bela. Oğlum salsanıza.
Vallahi gör.
Sayılır.
Dön R'ye.
2 var A'da, 2 A.
Kiva ben de dönüyorum.
Benim dönmem lazım.
Sunox sen R'de nasıl ilk defa? Sunox Berhan değil mi R'de? Sunox Berhan değil miydi?
Bilmiyorum.
Berhan değil misin abi sen? Nasıl ilk defa oynuyorsun?
Şok ver.
Bak Berhan der.
Yaramaz platform atabilirsin abi.
Burada yanında hesap bile var. O gelir diye hesap.
Spike yerleştirildi.
Bekle bekle bekle.
Abicim atabilirsin. Rekabet rekabet Mete hoş geldin.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Ben kaçar.
Nice oğlum.
Burada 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 70.
Bir düşman kaldı.
At perdeyi, at perdeyi. At perdeyi. Adam takım alev alev chat.
Beyler bir tane A geliyor.
Taner Balgam demiş ki oğlum nasıl soy isim lan?
Üstüne
One tap yok mu? One tap R'de. One tap bekliyor chat senden.
R'ye de şeyi alsana.
Dur bakalım.
Şu siteyi alsana.
Abi Kıvanç'a söyle iyi oynasın. Asil diyor ki iyi oynayacakmış Kıvanç. 2 2 2 2 geldi. 2 geldi.
Şerif'le klasik de yeşiller.
Kay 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 sen de orası.
Zayt'ta kuruyor.
Plant plant.
Şimdi biri
Burada. Biri.
Aç ultiyi yar R'de. Aç ultiyi aç.
Hadi bakalım.
İki kişi side. Biri burada. Biri burada.
Ah be. Aa 18 ne lan? Tamam bağırma 18 evet kötü bence de çok az oğlum 18 ne lan?
Bir düşman kaldı.
Gördün adamı.
3 3.
Dön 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 oğlum.
Tamam dönün. Dönün. Base'den dönsene.
Biz otla da deneyeceğiz biz. Ne otla ya? Biz kulağla deneyeceğiz.
RYD reis yarım mantı battı.
Gel sen.
Bravo.
Sen gel. Sen git.
Aldım, soluma bak.
Dön B'ye dön. Beyler plant alacağız. Dönün artık. Plant alacağız.
Tamam. Tamam R'de. Bura boşaldı.
Aldım.
Gir gir gir. Sayda girin oğlum. Niye döndü onlar?
Vurduk ki biz B'ye.
Tamam midden yürü. Midden shift yürü. Adamlar gelecek babacım midden.
Ya benim bakım var. Uzak mesafe vuramam. Yakın mesafe.
Okey tamam, nasıl istersen.
Bir düşman kaldı.
Beyze beklemiş yani. O kadar inatçı bir adam.
Base base base.
Ya.
Çok iyi.
Diyebilirsin R'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice bir.
Bir tane heaven. Bir tane heaven.
Bir efe.
Diğerini bilmiyoruz, arka olabilir.
Bir düşman kaldı.
İki. Gelsin bebeğim, yaparsın.
Hadi hadi hadi.
Nice be adam adam adam, çak çak, işte busun be evlat. Ya burada mısın? Kayıt al lan.
Pompalı falan olabilir. Beyler
Oy, R'ye de çekti.
Otla var.
Gelemiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Çok iyi.
Girelim.
Bak Raf Allah belanı versin ki rastgele sıktı.
Sen de rastgele sıktın vurdun. Öyle düşün.
Ben rastgele sıkmadım.
En kolay.
Ben adamı gördüm.
Kaan! Oğlum Kaan nerede lan? Deminki bu şey klibi oluş.
Beyler birazcık sakinleyin.
Arkadaşlar chat.
Ben hemen geliyorum.
Deminki R'den 3 vs 1 bir klip alabilir misiniz gelsem?
Baba canım çok hayran çekti.
Tamam ayran içebilirsin getir.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi oğlum.
Moderatör Kaan yönetim Kaan adam var. Döndüm klip uğraşacağım. Vallahi helal olsun chat size.
R'ye de B, R'ye de.
Hadi chatte izleyiciye bir şey demiyorum da bizim moderatörler helal olsun.
R'ye de. R'ye gidiyoruz B.
İki orbu da aldırmanız lazım.
Dur ben sana aldaki orayı alırım.
Nereden bulacağım ben bu klibi şimdi?
Gel al.
Şurada.
Gökko burada, Yoru burada.
Burası değil. Daha da geri gitmemiz lazım.
Vallahi burada. 3 3 3
Alan
3 mü 3 mü? Gir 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 3 3.
Aferin size.
Kestirmeden. Şok ver.
Sevgili moderatörlerimiz. Aferin.
Yere gelemiyorum.
Yürü be oğlum. Gelsin lan bela. Salın belayı R'de.
Saat boş. Saat boş. Saldım.
Ultim var. Ultim gelecek.
R'de arkandan da gelebilir biliyorsun değil mi?
Dur.
Arkan.
3.
Bu üç.
Salın belayı.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Arka
Belayı salın.
Burada, burada, burada.
TP atmış.
Nerede bu adam? Adamı bulun oğlum.
Net arka net.
Az kaldı.
Yukarıda.
Burası.
Kaç?
Bela bela bela.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice be! Belayla kapatıyoruz.
Benim
Saldıranlar
Bravo be.
normalde iki ace'im olması lazım bana.
Hayır, iyi case.
Daha da buraya gelmeyin.
İlk maçta iyi case'ini attı arkadaşlar.
Bitmesi iyi oldu.
Geldi bela araya
Onlar adına.
Benim iki ace'im olması lazım.
reis'ten.
Bir tane de 4 vurdum ya.
Helal.
Var ya Tolga.
Bak onda adam ultisini açmasına rağmen 5 vurmuş olsa.